Bizden bu kadar nefret edenler kapıya geldiler, farkında mısınız?
Eylül 2021'de Türkiye'nin vazgeçilmez bir müttefik olduğunu söyledim. Şimdiye kadar yaşananlar Ankara'nın önemini doğruladı.
Bizim uçakla gidişimizi okuyanlar kapıda karşılanma bölümünü okumuyorlar. Yakın dönemde şaşırmazsanız PKK ile ilgili bazı şeylerden vazgeçildiğini, Suriye'de PYD'nin desteklenmesinden vazgeçildiğini, F-35 ve diğer konularda Türkiye'nin önünü açıldığını görürseniz şaşırmayın. Yakın dönem çok fazla sürprize gebe. Türkiye şah damarlarının ortasında yer alan bir ülke. Burası şah damarlarının merkezi pozisyonu.
Tabir doğru. Bir tarihçi olarak söylüyorum ki Anadolu coğrafyası şah damarların göbeğidir. Atalarımız fetihleri yaparken etrafında bu kadar coğrafya varken neden direkt bugünkü Türk topraklarına yani Anadolu'ya odaklandı? Çünkü ilk sebebi 5000 yıl. Dile kolay. 5000 yıldan fazla bir tarih Anadolu'da Türkler zaten vardı, yaşıyordu. Sadece yönetim ecnebilerin elindeydi. Türkler fetihlerle ilerledikçe Anadolu topraklarının yönetimini de eline alıp ecnebilerin elini boşa bıraktı. İstanbul deseniz ona keza. Atilla atamızdan bu yana yine Türklerin elindeydi. Hatta Ayasofya'nın ilk inşaatını Atilla Han yaptırmıştı. Tam Ayasofya'nın olduğu yerde ahşap bir yapı ile buraya binayı dikiyor ve vergi toplamaya başlıyor. Bunu ilk dile getiren de değerli Oktan Keleş beyefendi olmuştu. Çok önemli bir bilgiydi. Çünkü bu sadece lafta değil, Vatikan'ın bütün tarihi kayıtlarında da sabitti. Hatta çizim fotoğraflarını bile kendisi belgeleriyle yayınlamıştı. Neden bunu vurgulama gereği gördüm? Bu topraklar hep Türklerin elindeydi. Bunun için de söz sahibi yine Türklerdi. Bu tarih boyunca böyle olmuştu. Bugün bir söz söylenecekse, bir karar verilecekse, coğrafya şekillendirilecekse bunu okyanus ötesindekiler değil, yine bu coğrafyanın gerçek sahibi olan Türkler yapacaktır. Şimdi resim netleşmeye başladı. Bu konu dün kardeş kanalımızda anlatıldı. Ben bir daha tekrar etmeyeceğim. Size farklı bir gelişmeyle birlikte öyle şeyler anlatacağım ki şaşıracaksınız. Devam edelim. Mete Yarar iyi bir analisttir. Yaptığı analizler doğrudur. Hatta eksik bile var. Bu eksikleri de bugüne kadar yaptığım bütün videolarda size sürekli anlattım. Başta Suudi Arabistan, İran, Birleşik Arap Emirlikleri, Mısır, Afrika coğrafyasından tutun, Çepeçevre burada yaşayan insanlar ve devletler Türkler güçlü olduğunda daima yanına sığınmışlar ve biat etmişlerdir. Birçoğu düşman olmasına rağmen boyun eğmiş fakat alttan alttan sinsi planlarını da yürütmüşlerdir. Bugüne kadar bunları defalarca anlattım. İşte bugün de yaşadığımız farklı bir şey değil. Tek fark bu coğrafyaya Yahudilerin yerleşmesi oldu. Ortalığı karıştıranlar da bunlardı. Eğer İsrail diye bir devlet bugüne kadar olmasaydı bu coğrafyada yaşayan bütün devletlere Türkiye söz geçirip kontrol altında tutacaktı. İşte bunun için zamanında Abdülhamit Han eğer biz bu coğrafyadan çekilirsek kıyamete kadar burada kan durmaz demesinin sebebi de İsrail'in buraya yerleşmek istemesiydi ve arz-ı mevut hayallerini çok iyi biliyordu. Bakın, bir asırdan bile daha fazla geçmiş bir süreçte Ulu Hakan Abdülhamit Han her şeyi biliyordu. Daha doğrusu Türk devlet aklı biliyordu ve öngörüsü de doğru çıktı. İsrail buraya yerleşti. Amerika'yı ve Avrupa'yı elinde tuttuğu için de bunları kullanarak Orta Doğu hiçbir zaman huzur yüzü görmedi. Ama bugün işler değişti. Nasıl mı? Türkiye Osmanlı İmparatorluğu'nun son döneminden bu yana hiç olmadığı kadar güçlü bir duruma geldi. Safi Türkiye mi? Yetmez. Çünkü bizim imparatorluğumuz bir tek Türkiye'den ibaret değil ki. Türk devletleri de bunun içinde. İşte Türk devletleri de eski Rusya'nın dağılmasıyla birlikte bağımsızlıklarını ilan ederek kendilerini toparlamaya başladılar. Akabinde enerji, doğalgaz, çeşitli zenginlikleri de eklersek hepsi birer enerji devi oldu. Türkiye'de kendini gerek savunma sanayinde, gerek ekonomik alanda, gerek sanayi ve üretim alanında geliştirebildiği kadar geliştirdi. Ve geldik bugüne. Geriye kaldı bir tek Türk Birliği'nin ilanı. Türk devletleriyle olan bütün prosedürlerin %80'i tamamlandı. Buradan gönül rahatlığıyla da bunu söyleyebiliyoruz. Geriye kaldı para, yönetim şekli, tek ordu gibi aşamalar. Bunlar da kısa bir zaman sonra sırasıyla bitecek, duyurulacak. İşte bu projeyi ilk anlayan Rusya oldu ve Türkiye ile dengeli bir ilişki kurdu. Ardından Avrupa bunu hissetti. Türkiye bu birliği kuramasın diye birçok yaptırımlar, düşmanlıklar yaptı. Fakat başarılı olamadı. Aynısını Amerika'da yaptı. FETÖ olayları, çeşitli operasyonlar, örgüte destek vermesi gibi çeşitli birçok plan uyguladı. Lakin başarılı olamadı. Ve artık günümüze geldiğimizde de Türk Birliği'ni Türkler ilan ettiği anda eğer Amerika Türkiye ile zıtlaşmaya devam ederse Orta Doğu'daki bütün varlığını dibinden kaybedecek. Bunun şakası yok. Karşısında koskoca bir Türk İmparatorluğu olduğu anda, ki bu Turan'ın resmen ilan edilmesidir, artık karşısında muhatap olarak tek Türkiye Cumhuriyeti değil, bütün Türk devletleri olacak ve ona göre konuşmak zorunda kalacak. Bunu hisseden Amerika Türkiye'ye yanaşmaya başladı. Sayın Yarar'ın da dediği doğru.
İlerleyen günlerde F-35'lerin bile zorla teklif edildiği, hatta sınırdaki örgüte desteğini çektiğini, müttefikimiz Türkiye'nin yanındayız dediğini bile duyacağız. Tabi bu ilerleyen günler derken ha deyince olacak bir şey de değil. Türk Birliği resmi olarak dünyaya ilan edildiği anda işte Amerika bu teklifleri sıralamaya başlayacak. Çünkü başka çaresi de yok.
Konjüktürel anlamda dünyanın büyük değişiminin tam merkezinde yer alıyoruz. Türkiye şah damarlarının ortasında yer alan bir ülke. Burası şah damarlarının merkezi pozisyonu. Şah damarların geçtiği yerdesiniz. O yüzden Türkiye ile ilgili bugünlerde bütün felsefe değişti farkındaysanız. Konuşma üsluplarına bakar mısınız? Orta Doğu'nun en büyük silahlı kuvvetleri kim? Kim? Türkiye. Orta Doğu'nun en büyük üretim merkezi neresi? Türkiye.
Türkiye.
Orta Doğu'nun en önemli politika belirleyecek kadar güçlü istihbarat birimi kime ait? Türkiye.
Türkiye.
Sizce yakın dönemde bir tehdit oluşursa, savaş tehdidi oluşursa kiminle beraber partner olmak istersiniz? Bölgesel anlamda söylüyorum. Küresel anlamda Amerika ile olursunuz. O başka mesele. Bölgesel kiminle beraber olmak istersiniz?
Türkiye ile.
Türkiye. Bu değişimi böyle okursanız da okuyabilirsiniz. Şunu da okuyabilirsiniz. Arkadaş biz Mısır'ın kapısına gittik. Peki o zaman şöyle gidelim. Mesela biz de zaman zaman çok kızdığımız kişileri karşılamak için gittiğimizde kapımıza gelse dahi neyle karşılıyoruz?
Düşük düzeyli bir
Küçük düzeyde karşılamayla. Değil mi?
bürokratla. Küçük düzeyli bir bürokratla azaltılmış bir şeyle.
Öyle karşılıyoruz. Niye? Ona göre tepkimizi koyuyoruz.
Aha.
Eğer çok daha yüksekse başka şekilde. Sisi nerede karşıladı şeyi?
Uçağın kapısında eşiyle birlikte, yani ben herhalde hayatlarının en mutlu günü diye zannettim.
Cumhurbaşkanı? Eşiyle beraber kapısına karşıladı.
Çok ciddi şaşırdım, yayında da söyledim canlı.
Bizim uçakla gidişimizi okuyanlar kapıda karşılanma bölümünü okumuyorlar.
Size bir önceki videomda da yüzeysel olarak Mısır ziyaretinden bahsetmiştim. Şimdi onun televizyonlarda konuşulmayan detayları düşmeye başladı. Dedik ya, perde arkasında ne görüşüldüğü açıklanmaz. Devlet sırrıdır. Ama Mısır basını öyle bir haber sızdırdı ki yabancı basın bu haberlerle adeta çalkalandı. Haber şu şekil. Önce Mısır basını, sonra yabancı basında da yer alan habere göre büyük bir ekonomik kriz içinde olan Mısır en son yapılan görüşmede Sayın Erdoğan'a Mısır'ın en büyük tarihi liman şehri olan İskenderiye'yi satmayı teklif ediyor. Bunun üzerine Türkiye'de bu teklife sıcak baktığı sızan bilgiler arasında. Aynı zamanda geçmiş videolarımda da söylediğim gibi Mısır'ın içinde bulunduğu krizden çıkabilmesi için de Türkiye ile münhasır ekonomik bölge anlaşmasına sıcak baktığı, hatta imzalanmasının an meselesi olduğu belirtiliyor. Sadece Mısır basını değil, Avrupa basınında da bu haber yer almış durumda. Lakin İskenderiye limanında içinde bulunduğu komple o bölgenin Türkiye'ye satılması demek Doğu Akdeniz'de yerin yerinden oynamasıyla eşdeğerdir. Aynı zamanda Mısır'ın askeri anlamda da anlaşmalarla Türkiye'nin üs kurmasıyla bağlantılı olacağını sizlere önceki videomda da duyurmuştum. Hatta şunu demiştim. Kim bilir belki Türkiye oraya asker gönderir diye. Çünkü bölgede şu anda İsrail'i durdurabilecek Türkiye'den başka bir güç yok. Oraya Türkiye adımını attığı anda İsrail karşısında gerçek bir ordu ve devleti görecek. Sebebi ise o toprakların tamamını Türkler yönetti. Hem de asırlarca. Orada İsrail diye bir devlet hiçbir zaman olmadı. Bunun için bu hamle son derece kritik bir hamledir. Sisi bunu yapar mı? Ekonomik anlamda son derece köşeye sıkışmış durumda. Nitekim Birleşik Arap Emirlikleri'ne bile toprak satışı gerçekleştirdi. Yapılmayacak bir şey değil. Ayrıyeten Refah meselesi yüzünden de büyük bir tehdit altında olduğu için yanına Türkiye'yi her halükarda almak zorundadır. Aksi halde bu coğrafyada yok olur gider. Amerika'nın Ankara Büyükelçisi Jeffrey Flake'in söylediği de yerine oturuyor. Bölgedeki bütün krizleri çözebilecek yegane devlet Türkiye'dir demesi bütün taşları yerine oturtuyor. Haksız mıyım?
ABD kritik Amerikan mühimmat stoklarının yenilenmesi için de Türk savunma sanayisiyle ortaklık yapıyor. Türk savunma sanayisinin insansız hava araçlarından ileri teknoloji bileşenlerine, motorlardan top mermilerine kadar devam eden evrimi de ABD savunma tedarik zincirinin ve NATO'nun gücünün ayrılmaz bir parçası. Eylül 2021'de Türkiye'nin vazgeçilmez bir müttefik olduğunu söyledim. Şimdiye kadar yaşananlar Ankara'nın önemini doğruladı. Türkiye, Gazze'deki ihtilafın çözümünde de rol oynayabilecek konumda. Türkiye ayrıca Sahra Altı Afrika ve Orta Asya'da Çin'e alternatif olduğunu da kanıtladı. Ankara'nın rakiplerimizle bizim yapamayacağımız şekillerde ve yerlerde diyalog kurma becerisi eşsiz. Türkiye'nin dünyanın pek çok bölgesinde nüfuzunu, tarihi bağlarını ve ekonomik gücünü kullanmasını ümit ediyoruz. Kongredeki eski meslektaşlarım F-16 satışını gerçeğe dönüştürerek iki ülke arasındaki ikili ilişkiyi canlandırma fırsatı sundu ve doğru olanı yaptılar.
İlerleyen günlerde çok büyük olaylara hazır olun. Bu olaylar Orta Doğu'nun ve dünyanın şeklini değiştirecek olaylar olacak. Bunun baş aktörü de Türkiye olacak. Türk Birliği Devletleri olacak. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.